Vatandaş bölündü, oldu üç hece.
Vatandaş.
Dolara olduk endeks.
Durmadan kaybediyoruz kan.
Yediğimizde, giydiğimizde Amerikan.
Arkadaşlar, sizler şanlı Türk Polis Teşkilatı'nın birer kahraman neferi olarak az sonra büyük heyecan ve aşkla yeni görevinize başlayacaksınız. Hepinize hayırlı olsun.
Sağ ol amirim.
Biricik İstanbul'umuz siz güven timleri sayesinde artık daha güvenli, daha yaşanılır bir kent haline gelecektir. Kutlu olsun.
Sağ ol amirim.
Simitçi, sat bakalım simidini görelim aslanım.
Baş üstüne amirim. Simitçi. Simitçi. Var mı acaba simit isteyen? Simitçi.
Yok, simit isteyen yok. Böyle satarsan kimse simit almaz. Sen simit satmıyorsun, adeta ben sivil polisim diye bağırıyorsun. Onun için şöyle yapacaksın. Bak bir örnek vereyim mi?
Buyurun efendim.
Veriyorum. Simidiye. Simidiye. Yap bakayım.
Simidiye. Simidiye.
Budur.
Anladım abi.
Aferin.
Bir kere daha yapabilirim.
S'yi söyle, gerisini salla gitsin. Yap bakayım bir tane daha.
Simidiye.
Heh, güzel, aferin. Sen bir çiçek sat bakayım kızım.
Çiçekçi, çiçeklerim var.
Öyle olmaz. Şunu adam gibi, çiçekçi gibi sat. O kadar gösterdik sana. Evet.
Çiçek, aba be çiçeklerim var.
Tamam işte, bu şahane budur. Kızım sen sat bakayım.
Milli piyango, bana çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin, buyurun.
Tamam, aferin. En güzel arkadaşınız sattı. Şimdi arkadaşlar, İstanbul'un güvenliği ve asayişi sizden soruluyor. Ona göre. Hepinizi görev başına uğurluyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol amirim.
Kız, kız çiçek, aba kız, aba kız, kız.
Çantalar var, tesbihler var, şapkalar var. Hadi bakayım, şapkalar var, çantalar var.
Simitçi. Simitçi.
Kız çiçek, aba kız, aba.
Ana. Bu ne lan?
Simitçi.
Hiç gerçek simitçiye benzemiyor bu.
O da sivildir canım.
Süt mısırcı.
Simitçi.
Sus lan. Süt mısırcı.
Yarın çekiliyor son biletler piyango. Bana çıkmaz demeyin, siz de deneyin.
Piyango size de çıkabilir.
Bana çıkmaz demeyin.
Aa, İkinci bir piyangocumuz eksikti. O da yerini aldı.
Son biletler.
Kesin sivil bunlar.
Allah Allah. Caddeyi bize vermişlerdi.
Yanlışlıkla iki ekip gönderdiler galiba.
Canım belki de yanlışlık falan yoktur. İstanbul'un en kalabalık mahallesi burası. Ya tek ekip yetmiyor olabilir.
Oho, ne ikisi ne üçü. Teşkilatın yarısını buraya göndermişler abicim ya.
Hayır şimdi sormak da olmaz. Racona ters. Şimdi ben sivilim der mi bu adam?
İşimize bakalım, boş verin.
Simitçi.
Lan!
Abi vallahi yanlış anladım. Ben şeye bakıyordum. Vallahi sana bakıyordum. Ben yanlış anladın inan.
Yok ya, keriz mi var lan senin karşında? Kaçabileceğini mi sandın lan he?
Abi vallahi gelecektim yanına. Birine enselediler. Allah koş koş.
Hop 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 hop!
Kelepçe taksaydın kardeş.
Ne kelepçesi ya?
Ya hayır, kaçmasın diye memur bey.
Ne memuru kardeşim? Ben ayrıca bunu kaçırır mıyım ya? Kaç aydır ben bunu arıyorum. Bu şerefsizi arıyorum ya. Yürü lan.
Bari şerefsiz demeseydin.
Yürü lan yürü.
Tamam abi geliyorum. Tamam bırak. Bırak.
Allah Allah.
Teşkilattan değil mi yani?
Ne bileyim ben.
Bir dakika hemşerim, bir dakika. Sivil polis diyorsanız değil ama polis de değil.
O nasıl oluyor öyle?
Bak abicim, bu az önceki simitçi vardı ya, o marangozdu.
He. He.
Sivil marangoz mu?
Şu yakaladığı adam var ya, ona taksitle yemek odası takımı yaptırmış, para falan ödemeden kaçmış gitmiş.
Evet.
Aylardır adam peşinde. En nihayet simitçi kılığına girip yakaladı. Bak ben aslında bakkalım ama bak mısırcılık yapıyorum. Niye? Bana takanları arıyorum.
E ben de züccaciyeciyim mesela. O kadar çok tabak çanak alıp parasını vermeyen var ki.
Pardon sizi çıkaramadım. Siz ne iş yapıyordunuz?
Ben kuaförüm.
Şuraya bak ya. Artık millet saç parasını bile vermiyor. Vallahi gidişat kötü. Kötü.